Hazır mıyız? Başka var mı gelecek olan?
Dur, ne zannettin seni ben değil Allah affetsin. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar bugünkü e, konumuz fedakarlık. Yine Genç Akademi'de bizim üniversite müfredatı içerisinde, üniversite sohbet konularının içerisinde almış olduğumuz fedakarlık konusunu sizlerle paylaşalım istedim. İlk olarak yani yaptığımız usul üzere fedakarlıkla ilgili ayetler. Kum saatimizi de çevirelim. Yani inşallah o da zaman akmaya başlasın yani. Arkadaşlar yani fedakarlık deyince aklınıza gelen bir şey var mı? Fedakarlık nedir diye sorsak ne cevap verirsiniz? Bizim rahmetli Halil Şimşek abi vardı. Bir gün bir programa gelmişti Belçika'da. Salona böyle soruyor işte hizmet nedir? Fedakarlık. Şu nedir? Fedakarlık. Bu nedir? Fedakarlık. Aynı arkadaş üst üste cevap verince oğlum dedi senin ismin Fedai mi dedi? <laughs> Niye her şeye fedakarlık diyorsun? Yani fedakarlık nedir? Var mı öyle hiç fikri olan? Sami, fedakarlık nedir? Fedakarlık yapar mısın Sami sen?
Gerektiğinde.
Gerektiğinde yani. Demek ki yapılabilecek şeylerden bir tanesi yani. Yani. İyi bir şey midir Remzi fedakarlık? E, yani enayilik gibi algılanır mı? Algılanmaz mı? Ama diyorlarsa sen misin enayi, sen enayi misin kardeşim bu kadar insanın, niye sen yapıyorsun bu işleri? Sana mı kaldı bu işler falan diye bazen negatif şeyleri de duyabiliyoruz yani. Arkadaşlar fedakarlıkla ilgili alakalı ayet-i kerimeler var. Onlardan başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbu ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Ali İmran suresinde arkadaşlar geçen Ali İmran suresi biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in üçüncü suresi doksan ikinci ayet. Mealen şöyle diyor. Sevdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar, infak etmek demek arkadaşlar Allah rızası için bir şeyler vermek yani. Allah yolunda bir şeyleri harcamak demek yani. İnfak edinceye kadar asla iyiliğe eremezsiniz. Bu iyilik kelimesi arkadaşlar şu len tenalur birra, o bir var ya bir, yani iyilik demek. Tekrar okuyorum. Sevdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar asla iyiliğe eremezsiniz. Her ne infak ederseniz, her ne verirseniz Allah için şüphesiz ki Allah onu bilir. Arkadaşlar mealin açıklamasında şöyle bir Suat Yıldırım abi mealde şöyle bir not düşmüş. Bir fazilet, iyilik ve hayırdır demek. Bu vasfa haiz olan kimselere ber, çoğul olarak da ebrar diyorlar. Ebrar. Yani kelime itibariyle. Müminin arkadaşlar yapmış olduğu bütün ibadetlerdeki amaç nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır.
Ebrar defterine kaydedilmek için de kişinin sevdiği şeyleri Allah yolunda harcaması gerekir. Şimdi biz biraz böyle hani vermek falan deyince aklımıza hemen ne geliyor arkadaşlar? Biraz parasal düşünüyoruz değil mi? Yani hani para vermek, Allah rızası için para vermek. Aslında o değil bakın. Yani şuradaki şey çok güzel. Ebrar defterine, yani o iyilikleri kazanmış olan insanların arasında yazılabilmek için diyor, kişinin sevdiği şeyleri Allah yolunda harcaması demektir. Bunu sorayım. Kişinin sevdiği şeyleri Allah yolunda harcamasıyla alakalı var mı bir fikriniz? Ne demek bu yani? Yani insan sevdiği şeyleri Allah yolunda nasıl harcar? Yani biz mesela zamanımızı arkadaşlar seviyor muyuz? Zaman bizim için değerli mi? Değerli değil mi? Allah yolunda harcamak böyle bir şey yani. Sadece parasal bazda düşünmüyoruz mevzuyu yani. Her türlü verilen nimeti Allah yolunda harcamakla arkadaşlar bir fedakarlık oluyor yani. Ve Kur'an-ı Kerim'de bakın yani harcamayanları değil, harcayanları bize örnek olarak gösteriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde veya çok büyük yapılmış olan yani e, fikir hareketlerinde tarihe isimlerini yazdırmış olan insanların hepsinde gördüğümüz ortak özellik ne arkadaşlar? Fedakarlık. Yani fark yapıyorlar. Mesela sahabilerin arasında gelecek birazdan örneklerimizde, sahabilerin arasında tanıdığımız sahabiler de var. En son diyorlar ki yüz on bin sahabi vardı işte Efendimiz Aleyhisselam'ın veda haccında. Yani ama şu anda diyorlar işte Mekke Medine mezarlıklarında toplasanız on bin tane işte e, sahabi e, anca var. Nerede bu yüz bini? Bunlar çoğu itibariyle arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselam'dan o şeyi alıp dünyanın değişik yerlerine hizmet adına koşturmak için dağıldılar. Onların içerisinde de bakın o on binin veya yüz binin içerisinde de bildiğimiz sayıyı sor, sorsak mesela sizlere de belki beş, on, elli, yüz tane yazalım. Onlar da ne yapmışlar? Hep bir fedakarlık yapmışlar. Mesela Musab bin Ümeyr'i hani genç olduğumuz için de biliyorsunuz Musab bin Ümeyr'i niye çok duymuş olduk arkadaşlar? Niye? Çünkü bir fedakarlık yaptı. Yani tabiri caizse böyle sıradan bütün şeylerin gittiği gibi değil. Bir farklılık arz ettiği için bizim kafamızda kaldı. Fedakarlık da böyle bir şey aslında yani. Bir diğer ayet-i kerime arkadaşlar diyor ki yine Ali İmran suresinde o müttakiler ki bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Kızdıklarında öfkelerini yutar, insanların kusurlarını affederler. Allah da böyle iyi davrananları sever. Aslında bu ayet-i kerimede iki tane arkadaşlar olay var yani bize gelen. Bak o müttakiler ki, o müttaki demek takva sahibi olan demek. Şimdi takva da arkadaşlar bakın o müttakiler ki bollukta da darlıkta da. Şimdi takva kelimesiyle bunu biraz birleştirince hani takva arkadaşlar insanın dini hassasiyetleri yaşamadaki bir ölçüsüdür. Ama Hazreti Ömer insanın muhatabı tanıma diye Hoca Efendi bir yazısında Hazreti Ömer'den mülhem diyor ki bakın Kişinin diyor takvadaki ölçüsünü belirleyen para ile olan ilişkileri. Belki ayet-i kerime de o yüzden söylüyor. Bolluk, bollukta da darlıkta da. Yani takvayı o insanın namazdaki hassasiyetiyle ölçmüyor bakın. Kişinin takvadaki ölçüsünü belirleyen para ile olan ilişkisi. Yani aldığı borcu zamanında veriyor mu? Allah yolunda bazı şeyleri veriyor mu? Vermek istiyor mu? Belki bir ölçü babından bunu anlayabiliriz yani. Bollukta da darlıkta da. Hani güzel bir tabir var yine Türkçe'de biliyorsunuz. İyi gün dostu. Bolken herkes verir. Bolken herkes verir ama darlıkta verebiliyor musun? Olmadığı zaman da vermeye çalışabiliyor musun? Yani efendime söyleyeyim, sıkıştığın zaman, işlerin yoğunlaştığı zaman hemen tabiri caizse zamanından tık atıyor musun? Yoksa onu o araya sıkıştırmaya çalışıyor musun? Hani vermeyi bakın o manada algılayacağız arkadaşlar. Şimdi düşünün, çok iyi kazanıyorsunuz, hiçbir problem yok. E, işler tıkırında ama bir enflasyon oldu, bir ekonomik kriz oldu, az düştü. Az yo söz verdiysem vermeye devam etmem lazım. Veya işte zamanım bol, işte şu işleri yaparım dedim kendi adıma. Zaman sıkışmaya başladı, zorlanmaya başladım. Hemen hani uçaktan atılan ilk malzemeler gibi o Allah rızası için yapılan işleri mi atıyor yani? Bu manada düşünmek lazım. Bir de buradaki ayetin son kısmında, bu da bir derstir. Ee, Sofya Akademi'nin kurucularından Bahattin Ayyıldız e, hocamızın, abimizin yaptığı bir e, dersten hep böyle kafamda kaldı. Sizler de paylaşayım. Yani konuyla direkt bağlantılı değil ama sadece arkadaşlar şu ayeti kerimedeki geçen tavsiyeleri hayatımıza hayat kılmış olsak. Bak şu ayette geçen tavsiyeleri hayatımıza hayat kılmış olsak, bütün norm, nereden baksanız bütün sosyal düzen, insanlar arasındaki ilişkiler neredeyse düzeliyor. Herkes aynısını uyguladığı zaman. Baş, baş kısmını da alalım. Bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcayacağız. Yani olduğu zaman da olmadığı zaman da fedakarlık yapacağız. Bir, kızdıklarında öfkelerini yutarlar. Yani günümüzdeki en büyük problem değil mi? Öfke patlamaları. Öfke kontrolü diye hatta şu anda işte psiko, yani psikologlar vesaire falan ders veriyor. Kızdık, kızdığın zaman öfkeni yuttun. Yani trafikte gidiyorsun, işte birden bir şey olduğu zaman hop hemen o öfkeyi yuttuğun zaman. Sonra insanların kusurlarını affederler. Bakın özellik söylüyor. Özellik yani. Kızdıklarında efendime söyleyeyim ne yapıyor? Öfkelerini yutuyor. İnsanların kusurlarını affediyor. Yani onunla da kalmıyor, affediyor. Hatta onlara ihsanda da bulunuyor. Allah diyor böyle davrananları sever. Yani Allah'ın sevdiği zümre içerisinde olmak istediğimiz zaman da arkadaşlar bu ayette geçen e, tavsiyeler bizim için yeter. Bak Allah böyle davrananları sever. Davranmayanları sevmez manası da çıkabilir bundan yani. Yani o yüzden bu da bir şey olmuş oldu. Ha, gelelim bir diğer ayet-i kerime arkadaşlar. Haşr suresinde geçen. Haşr suresi de Kur'an-ı Kerim'in elli dokuzuncu suresi.
Burada Ensar ve Muhacirini anlatıyor arkadaşlar. Ensar ve Muhacirini anlatıyor. Bunlardan önce Medine'yi yurt edinip imana sarılanlar ise, yani e, Ensar, e, orada kalanlar, kendi beldelerine hicret edenlere sevgi beslerler. Muhacirleri severler. Onlara verilen ganimetlerden ötürü içlerinde bir kıskanma ve istek duymazlar. Ganimet arkadaşlar biliyorsunuz şu, savaşa çıkılıyordu. Efendimiz Aleyhisselam karşı taraftan kazanılan e, malları, altındır, paradır, işte o zamanın devedir, attır vesaire neyse artık bilemiyoruz. Onlara ganimet diyoruz, elde ettiğimiz şeyler. Efendimiz Aleyhisselam onları e, muhacirine verirdi diyor. Ayette diyor ki onların, yani onların muhacirlere verilmesine ensar şey yapmaz. Ya biz de çıktık savaştık, bize niye verilmiyordu işte muhacirlere veriliyordu gibi bir şey söylemezler diyor. Hatta kendileri, bakın bu ayet-i kerimenin bir e, hadisesi var, onu anlatacağım size. Hatta kendileri ihtiyaç duysalar bile kendileri ve yu'thiruna ala enfusihim velev kana bihim hasasa. Bu ayet-i kerimenin son kısmı. Hatta kendileri ihtiyaç duysalar bile o kardeşlerine öncelik verir, onlara verilmesini tercih ederler. Her kim nefsinin hırsından ve mala düşkünlüğünden kendini kurtarırsa işte felah ve mutluluğa erenler onlar olacaklardır. Yani bakın kelime kelime üzerinde durulması gereken şeylerden biri arkadaşlar. Gelelim olaya. Bu ayet-i kerimenin yani nüzulüyle alakalı arkadaşlar iki tane rivayet var. Yani bir tanesi o Beni, Beni Nadir e, mallarının muhacirine taksim edilmesiyle alakalı bir e, durum. Bir de şöyle bir olay var. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'a bir gün bir tanesi, bir adam geliyor, diyor ki ya Resulallah diyor, bana zaruret isabet, isabet etti. Yani zaruret isabet, ben diyor artık acayip derecede açım. Yani açlıktan kıvranıyorum diye. Efendimiz Aleyhisselam da böyle aynen oturduğu etrafındaki insanlara soruyor. Diyor ki bu adama yemek verecek kimse var mı? Yani bakın, yani Müslümanların çektiği aslında biraz o zamanki sıkıntıları da arkadaşlar düşünmek için ciddi bir şey. Efendimiz soruyor, oradaki insanlara soruyor. Diyor ki bu adama yemek yedirebilecek aranızda birisi var mı? Size sorsam arkadaşlar şu anda bir adam gelse dese ki ben açlıktan kıvranıyorum. Buradaki herkes abi hemen gidelim şurada bir dönercide bir şeyler yiyelim dersiniz değil mi? Yani o kadar paramız hepimiz cebimizde vardır. Ama arkadaşlar o sahabelerden o cevap çıkmıyor. Diyorlar ki ya Resulallah yok. Yok, bizde bir şey yok yani. Hiç kimsede bir şey yok. Yani öyle bir yani sıkıntılı bir zaman dilimi. Sonra şey yaparken, beklerken Ebu Talha arkadaşlar Ensardan bir zat, bu da aynı zamanda. Ensar ve Muhacir kardeşliğini de göstermesi açısından önemli. Ensardan bir zat, yani bu da Ebu Talha'nın olduğu söylüyor. Diyor ki ya Resulallah ben götüreyim. Eve götürüyor adamı. Ama evde hanımına diyor ki evde yiyecek bir şey var mı? Evde de bir tane kız çocuğu var. Diyor ki evimizde sadece kızımıza yetebilecek kadar bir e, yemek var.
Yani yokluğun zirvesi arkadaşlar. Yani dibi veya tırnak, tırnak içerisinde zirve ve dibi hangisi ise artık yani bu kadar şey. Diyor ki anca ona yetebilecek kadar bir yemeğimiz var. E ne yapayım diyor. Diyor ki sen kızı yatır. Yani aç bir çocuğu yatırmak zor bir şeydir arkadaşlar. Gerçekten. O yatır, o uyusun diyor. Onu yatırıyorlar. Ondan sonra arkadaşlar sofraya beraber oturuyorlar. Işığı da şöyle hafif karartıyorlar. Hani eskinin böyle o lambaları, mumu var artık neyi varsa. Loş ortam şu andaki olduğu gibi. Loş bir ortamda. Ebu Talha arkadaşlar eşiyle beraber kaşığı boş götürüp boş getiriyor. Boş götürüp boş getiriyor. Sadece ses. Çünkü bir kişiye yetebilecek kadar yemek var. Ve o gelen adam arkadaşlar karnını doyuruyor. Ve onlar aç. Çocuk da aç kaldı. Ebu Talha ve eşi de aç kaldı. Aç kaldı. Ve bu şekilde arkadaşlar yatıyorlar. Sabah Efendimiz Aleyhisselam mescide geldiği zaman diyor ki siz diyor dün gece ne yaptınız ki Allah, Allah sizden çok memnun oldu ve bir ayet nazil oldu. İşte bu ayet-i kerime arkadaşlar. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendileri ihtiyaç içerisinde olsalar dahi onlar kardeşlerini kendilerine tercih ederler. Şimdi günümüz dünyasında arkadaşlar ne var? Şu anda modern psikolojide falan da duyduğumuz bir şey değil mi? Hep kendini düşün. Kendin de kendin. Kendini öncele. Sen daha değerlisin. Sen şöyle balon gibi şişiyor millet. Yani enaniyet balonu olduk çıktık yani zaten. Ama öyle değil bakın yani. Dinimiz tırnak içerisinde bize onu söylemiyor. Ayet-i kerime onu söylemiyor. Bize fedakarlık yapmamız gerektiğini söylüyor. İhtiyaç içerisinde olsak, hatırlayın ayet-i kerimenin başında arkadaşlar, o müttakiler ki, ya pardon o bir önceki ayet, ayet-i kerime, o, o onunla bağlayalım. Bollukta da darlıkta da. Olduğu zaman vermek kolay arkadaşlar. Olmadığı zaman tabiri caizse daha da bir şey. Bu da bu ayet-i kerimenin bir hikayesi olmuş olsun. Bir diğer ayet-i kerime de arkadaşlar şu. Kendileri de ihtiyaç duydukları halde yiyeceklerini sırf Allah'ın rızasına ermek için fakire, yetime ve esire ikram ederler. Bakın yukarıyla da aynı bağlantılı. Yine bakın kendinizin ihtiyacı var, kardeşinizi e, tercih ediyorsunuz. Hatırlayın o hangi savaştı? Yermuk veya Yemame'de miydi yani? Hani sahabilerden bir tanesi tam vefat edici, yaralı, vefat edeceği zaman, zaman diyor ki su, su. Yani artık o ölüm anında herhalde insanın böyle ciddi manada su istediği bir ortam. Bir, bir az ileride bakıyorlar bir ses daha geliyor. Su, su. Diyor ki beni bırak diyor, ona götür diyor. Ona götürüyor, az ileride bir su, su üç kişiyi dört kişiyi arkadaşlar su dolanıyor ve hiç kimse içmeden tekrar geldiği zaman hepsinin şehit olduğunu görüyorsunuz. Yani sahabi topluluğu arkadaşlar gerçekten tarihte gelmiş en güzide topluluk olmasının şeyi budur yani. Yani insanlar ihtiyaç içerisinde. Şurada bile metrolar, e, trenler az biraz dolu olduğu zaman insanlar birbirlerinin üstünden çiğneyerek geçiyorlar yani. Hani böyle bir durum söz konusu. Ama işte fedakarlık ruhu, Üstad Hazretleri arkadaşlar ona İsar ruhu diyor. Yani kendisi ihtiyaç içerisinde olsa dahi Daha ihtiyacı olan içerisindeki insanları düşünmek. Aslında bakın burada hani açgözlülük falan da değildir belki ama böyle yaptığınız zaman işte diyor ya Allah, yani onlara aslında daha da büyük ecirler, daha da büyük güzellikler de verebilir. Yani bu fedakarlığı siz yaptığınız zaman Allah size belki onun daha da bir üst bir şeyle daha da güzel şeyler lütfedebilir. Son ayet-i kerimeyi de okuyalım, ondan sonra bitirebiliriz zaten şeyde. Arkadaşlar bu ayet-i kerimenin de bir hikayesi var. Bakara suresinde geçen. Bakara suresi de malumunuz ikinci sure. Kur'an-ı Kerim'in ikinci suresi. Ve enfigu fi sebilillahi ve la tulku bi eydikum ile tehlike ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Bu da arkadaşlar Allah yolunda malınızı harcayın da kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerime ile alakalı benim de bir e, hatıram var. Bir e, yaşadığım bir olay var. Üniversiteyi okurken arkadaşlar cuma namazına gittik. Cuma namazında hutbede Hoca Efendi bu ayet-i kerimeyi okudu. Bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra da herhalde yine sonbahar veya kış gibi bir şeydi zannedersem. İşte sağlığınıza dikkat edin. Dışarı çıktığınız zaman işte şöyle yapın, böyle yapın. İşte sağlığımıza dikkat edelim. Kendi elimizde kendimizi tehlikeye atmayalım diye arkadaşlar bu ayet-i kerimeyi bu şekilde yorumlamıştı. Şimdi Hoca Efendi'nin arkadaşlar yirmi iki Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekiz e, zekatla alakalı yapmış olduğu bir hutbe var. Bu hutbede bu olayı anlatıyor. Dinlemenizi tavsiye ederim. Enfes yani, böyle insanın tüylerini e, ürpertecek derecede şeyli konuşuyor Hoca Efendi. Bu ayet-i kerimenin de arkadaşlar hikayesi şu. Şimdi malumunuz Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisi şerifi var. Fatih Camii'ne gittiğiniz zaman da arkadaşlar orada bu hadisi şerif var. Letuftehunnel Konstantiniye ve lenimal emiru emiruha ve lenimal ceyş zalikel ceyş. Yani Konstantin elbet bir gün fethedilecektir. İstanbul'u yani. Onu fetheden komutan ne güzel bir komutan. Onu fetheden asker ne güzel asker. Şimdi bakın bütün Efendimiz Aleyhisselam'ın lali güle, güher ağzından bu sözler döküldükten sonra arkadaşlar bütün herkes için hedef olmuş. Demişler ki biz İstanbul'u fethetmemiz lazım. Sahabi zamanında da biliyorsunuz İstanbul'un fethedilmesiyle alakalı seferler düzenlenmiş ama o işte Orta Asya steplerinden tabiri caizse çıkıp gelen Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine nasip olmuş yani. Onu o fethi. Ama oradaki müjdene onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker. Eyyub el Ensari de arkadaşlar işte bu seferlerin içerisinden birine katılıyor. Yani sahabi de İstanbul'u fethetmek için e, yola çıkıyor. Eyyub el Ensari Hazretleri de yaşlı, o yaşına rağmen arkadaşlar atının atın üzerine bağlanarak o kadar yolu. Yani düşünün bakın Mekke Medine'den ta İstanbul neresi yani eski şartlarda deveyle atla altı ayda mı gidersin, bir senede mi gidersin artık öyle bir zaman. Ama niye?
Efendimizin o müjdesine nail olmak istiyorlar. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam öyle buyurdu. Dedi ki o komutan, güzel komutanın, o asker, yani o ordunun içerisinde olmam lazım. Bakın sahabinin sözlere, müjdelere verdiği değeri görüyor musunuz arkadaşlar yani? Hani şimdi ayet-i kerimeyi biraz önce okuduk ya, yani Allah böyle yapanları sever. Hemen bize bir ders olabilir bu yani. Ben böyle yapmalıyım. Yani Allah'ın sevdiği insanlar içerisine girmek için gayret göstermeliyim diye düşünmemiz de lazım. Eyüp el Ensari Hazretleri arkadaşlar bir savaş grubunun içerisinde, yani o fethetmeye giden ordunun içerisinde, özür diliyorum, ordunun içerisinde yer alıyor. Bir yere kadar geldiği zaman tabii savaş şiddetlenince e, bazı insanların cephelerden kendisini böyle tehlikeye atar tarzda karşı tarafa savaştığı görülüyor. Öyle olunca sahabi de, sahabinin arkadaşlar hayatında, burada da bir antiparantez söyleyeyim, sahabinin hayatında Kur'an-ı Kerim, Efendimiz Aleyhisselam sünneti şey yani. Hemen diğeri uyarıyor. Diyor ki bak ayet-i kerimede öyle diyor. Ve la tulku bi eydikum ile tehlike. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Kur'an-ı Kerim'e muhalif, yani itiraz tarzında aksi şekilde bir hareket ediyorsun diyor. Hemen onu uyarmaya çalışıyor. Öyle söyleyince de Eyüp el Ensari Hazretleri kalkıyor, diyor ki hayır diyor, yanlış. O ayeti diyor yanlış yorumluyorsunuz. O ayet diyor bizim zamanımızda indi. Ve biz diyor artık İslam için savaştık. İslam site devletini kurduk. Devleti kurduk artık yani. Hani işte hicret dönemi, çileler dönemi, öncesinde boykot dönemi, işkenceler, ızdıraplar vesaire, hicret vesaire bitti. Artık Medine'de savaşlar falan da bitti. Devletimizi kurduk. Ondan sonra yani bunları bitirdikten sonra hafif hafif bizde şu duygu düşünce olmaya başlamıştı. Ya artık hani çoluğumuzla çocuğumuzla ilgilenelim, evimizle ilgilenelim, bağımızla bahçemizle ilgilenelim. Yani o cihat ruhu tırnak içerisinde, cihadı biliyorsunuz biz nasıl büyüğümüz Hoca Efendi nasıl yorumluyor? İnsanlar ile Allah arasındaki engellerin kaldırılması olarak yorumluyor. Yani o aksiyon ruhu hafif kaybolmaya başladığı zaman diyor bize bu ayet-i kerime indi. Ve enfiku fi sebilillahi ve la tulku bi eydikum ile tehlike ve ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Allah yolunuzda malınızı harcayın da kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Hemen bakın orada arkadaşlar sahabi çıkıyor ve diyor ki bu ayeti böyle anlamamız lazım. Burada arkadaşlar mal meselesini bakın biz öyle anlamamız lazım. Yani Allah bize öncesi itibariyle bir sürü nimet verdiyse biz ondan bir fedakarlık, yani Allah yolunda harcama. Şu anda gençlik bir nimet mi arkadaşlar? Gençlik bir nimet mi? Nimet yani. Yaşlandığınız zaman anlayacaksınız zaten ne kadar büyük nimet olduğunu. Yani bel o kal tutmuyor, ayak kal, her gün bir yerimiz ağrıyor vesaire falan filan. Bu nimetin hakkını vermek durumundayız. Allah yolunda harcamak durumundayız. Zeka bir nimet mi? Efendime söyleyeyim el, ayak, göz, görmek, anlayış, idrak, bak bunlar bir sürü. Biz bunların hepsini peşinen aldık aslında. Allah bize peşinen hesabımıza milyon milyon tabiri caizse para yatırdı.
Yani işte e, bir gözün değerini arkadaşlar gözünü kaybeden insandan anlıyorsunuz yani. Hatta onunla alakalı da bir şey anlatırlar ya, yani bir menkıbedir ama hani biz oradan kendimize ait olan bir dersi çıkaracağız. Yani diyorlar işte bir tane e, alim bir zat veya e, işte hayatını ibadetle geçirmiş abid bir zat diyelim biz ona, yanlış da olmasın, vefat ediyor. Diyorlar ki e, hesaba tabi tutulacaksın. Allah'ın rahmetine mi e, sığınmak istersin yoksa yaptığın ibadetlere mi güvenirsin? Hayatın hep ibadet endeksli yaşadığı için o da hani bu bir menkıbe arkadaşlar. Aslı faslını bilmem ama önemli olan bize verdiği mesaj yani. O da diyor ki ya benim ibadetlerle herhalde kurtarırız diyor yani. Ne olacak zaten hayatımızı Allah rızası istikametinde geçirmişiz. Hiçbir şey de yapmamışız. Yani Allah bizi affetmeyecek de <laughs> ama kimi affedecek gibi yani. Biraz bir düz mantıkla düşünmüş de olabilir yani şey olarak. Arkadaşlar tamam diyor ibadetlerimi. İbadetler bir kefeye koyuluyor. Bir tane gözü bir yani terazinin bir tarafına koyulunca göz arkadaşlar ağır basıyor. Bu kadar değerli. Kendi içinde müthiş bir sistem. Vücut öyle. Yani bunlar yani çoğaltılabilir arkadaşlar. Allah bizi taş kaya yaratmamış, insan olarak yaratmış. İnsanlıkla da bırakmamış, Müslüman olarak yaratmış. Müslümanlığın içerisinde şu dönemde tabiri caizse şöyle kötü bir dönem itibariyle yani gerçekten tarihte belki yaşanmamış bu kadar kötülüğün bir arada yaşanmamış olduğu bir dönemde hiç olmazsa böyle arkadaşlarla bizi bir arada kılmış yani. Bunlar çok değerli şeyler yani. Çok çok değerli şeyler. O mal kelimesini bence tabiri caizse öyle de algılamamız en önemli şeylerden bir tanesidir. Son olarak arkadaşlar Pırlanta'da yani yine Genç Akademi'de o koymuş olduğumuz o şeyden e, Pırlanta'daki e, yazıdan da Hoca Efendi Pırlantası'ndan fedakarlıktaki ölçümüz başlığından son bir şey var. En önemli mevzu da arkadaşlar bakın burada şu. Yani fedakarlık içerisinde de en önemli şey beklentisizlik, beklentisiz olma. Hani biraz önce e, Remzi'ye de dedim ya bazen öyle derler. Sen mi kurtaracaksın bu şeyi? Sen enayi misin arkadaş ya? Bu kadar adam var sen niye yapıyorsun? Veya şeytan bize bu duygu düşünceyi de verebilir. Ne olacak ya hep beraber işte bu, bu kadar adam var. Ben işte ben niye topluyorum ki o toplasın. Bu şeyi verebilir. Bunun önüne geçmenin en önemli şeyi arkadaşlar beklentisizlik. Beklentisiz olacak insan. Yani onu içerisinden silecek. Yani beklentisiz olursan tabiri caizse yolda da takılıp kalmazsın. Çünkü sen zaten alacaklarını almışsın. Sen hani bütün beklediğini Allah'tan bekliyorsun. Bu işi eğer Allah rızası için yaptığımızı iddia ediyorsak, sohbet yapmayı, sohbete gelmeyi Allah rızası için e, yaptığımızı iddia ediyorsak yeter. Allah bizden razıysa daha ne olacak yani? Bu da şey değil yani. En son şöyle bir dua var. O duayla da arkadaşlar isterseniz bitirelim. Ya Rabbi bize kendini tanıt, marifetini gönüllerimize duyur, muhabbetinle ruhlarımızı doyur, kalplerimiz hiç inhiraf etmesin, bize şeytan ve nefs-i emmarenin üstesinden gelme irade gücü ver. Amin diyelim ve sohbetimizi bu şekilde bitirelim.